Günaydın arkadaşlar. Yine bir pazar sabahıyla sizlerle birlikteyim. Bu pazar gününü de boş geçirmemek için bir içerik oluşturmak istedim. Leon'u yaklaşık bu ay 2215 kilometre kullanmışım. Ayın da bitmesine az kaldı. Bu aracın aktif olarak gerçek yakıt tüketimi nedir? Bununla alakalı böyle bir vlog kıvamında size güzel bir içerik oluşturmak istedim. Şu anda bana gördüğünüz gibi bu araç 50 kilometre menzil veriyor. Yakıt aldıktan sonra 6.4 litre diyor. Şu cold startı birazdan düşmeye başlar daha da. Şöyle bakalım. 711 kilometre yol yapmışım. 50 kilometrede menzil vaat ediyor. 760 kilometre. Bir depoyla ben uçtan uca gördüğünüz gibi aracı kullanabilmişim. Şimdi gelin bir yakıt ölçümünü pompada yapalım. Bir sapma var mı? Tüketim farkı nasıl? Hep birlikte görelim. Şöyle gündüz gözünü arkadaşlar size spoiler'ı ve krom detayları da göstereyim. Aynı zamanda pedal takımımız güzel bir tamamlayıcı oldu. Benim tüketimdeki avantajım muhtemelen şu 16 jantlardan geliyor arkadaşlar. Bu ciddi bir tasarruf avantajı sağlıyor özellikle şehir içinde. Şöyle depomuz da doluyor arkadaşlar. Tahminim yine bir 1300 lirası var. 27.37'den V-Power alıyorum. V-Power'ın yanması benim için daha memnun edici. Alt devirde onu daha fazla hissediyorum. Yani full save de çok kullandım. İlk depoda değiştirdiğinizde yakıt anlaşılmıyor ama 2-3 depo peş peşe tükettiğinizde böyle bir alt devirde biraz daha isteksizlik geliyor gibi hissettim. Evet, 1270 lira. 46,5 litre yakıt aldım. Evet, karnımız doydu arkadaşlar. Şöyle 1272 TL yakıtla aldığım güncel verilere bakalım. 6.4, o birazdan hareket edince sıfırlanacak. 750 kilometre menzil sunuyor. Bu her depoyu doldurduğumda artıyor arkadaşlar. 620 bandındaydı. Daha tasarruf odaklı kullandıkça her depoda olduğunda başlangıçtan 12.3, zaten evle benzinlik arası 1,5 kilometre olduğu için öyle yüksek olması normal. Biraz daha şehir içi ağırlıklı kullanınca tüketim artmış gibi gözüküyor ama biraz uzun yol gibi yapınca, sakin kullanınca hemen düşüyor. Benzinlikten çıkalım. Başkaları da yakıt alır. Biraz seyir modunda da göstereyim. Bakın yakıt aldıktan sonra kısmı sıfırlandı. Yani 16 jantlarla günlük kullanımda makul bir tüketim sunduğunu söyleyebilirim 1.2 TSI motorun. Yani bu motorun referansıyla şimdi Golf 1.2 TSI de alsanız aralarında çok savurgan bir tüketim farkı olmayacaktır.
O sebepten dolayı böyle bir video çekmek istedim. Bir DSG kalibrasyonu yaptırma niyetim var arkadaşlar. Böyle çok hafif bir ara gaz alma durumu sezimledim. O da kalibrasyonla düzelebiliyormuş, biraz araştırdım. Böyle kayda değer bir ilerleme olursa onu da videosunu çekip böyle bu tarz durumla karşılaşanlar için referans bir video olmasını sağlamış olurum. Bakalım yağ sıcaklığımız ne durumda? Yakıt aldıktan sonra 6.8, 6.7 hızlı bir şekilde düşüyor. Bakın 12.3 olan da 10 litrenin altına hızlı bir şekilde indi. Yağ sıcaklığımız 70. Şöyle biraz da aracımızı kullanmış olalım. Leon şöyle gördüğünüz gibi o lastikler biraz daha soğuk olduğunda kayma eğilimi var. Kafadan kayıyor. Sonra arka geliyor. ESP'nin müdahalesiyle tekrar çizgisine giriyor. Alıştıktan sonra biraz oyuncaklı araba. Tabii ben hep FR'ın 18 jantlısını kullandım. Mat pakette de, makyajsız kasada da. O araba çok daha sert ve rigiddi. Böyle yanal yatması azdı. Bu araçta biraz yanal yatma da var ama alıştıktan sonra aracın limitlerini çözmek kesinlikle zor değil. Yani şöyle bakın. Hop, lastikler iyice ısındı. Dıştan içe, içten dışa net bir şekilde dönüş alabiliyorsunuz. Burası da Tekstil Kent'teki Avek Otomotiv arkadaşlar. Araç 2000 devrin üstünde oldukça istekli. Böyle eğimli yollarda 2000 devir bandında seyretmeyi seviyor. Ama daha düz yollarda 1500 devir, 1400 devir bandında da seyrediyor. Yani şehir içi arabası 1.2 TSI 110 beygir. Ben 1.4 TSI ile benzer kullanımda tüketim olarak 7.7, 8, 8.5 litre bandında seyrediyordum. Bu araç ortalama 1-1.5 litre daha az yakıyor ama dediğim gibi burada önemli faktörlerden birisi araçta 16 jant olması. Ben mesela proje olarak 17 janta geçme durumumu size bahsetmiştim biliyorsunuz. Eğer 17 janta geçersem buradaki tüketimim muhtemelen 6.5 litre bandından 7 litre bandına çıkacaktır. Bir %7, %8 tüketim artışı olur. Şöyle. Yani hiç 1.2 litrelik bir araç demezsiniz gerçekten. Devrini aldıktan sonra DSG ile uyumu gayet güzel. 160 km hıza kadar hızlanmış oldum.
Bu tarz araçlar genelde şehir içi ağırlıklı kullanımda, uzun yolda, sollamalarda sıkıntı çıkartmayacak şekilde vites oranları ve devir bantları tasarlanmıştır arkadaşlar. O yüzden böyle esnek hızlanmaları 160 km hıza kadar kabul edilebilir seviyededir. Tabii ki bu performans işinin sonu yok. Kimi için 500 beygir bile yavaş gelebilir. Ek yakıt özelliğini de aktif ettirmiştim. Tabii ek yakıt özelliği şu anda depo ağzına kadar dolu olduğu için çalışmıyor. En azından 5 litrelik bir boşluk olması lazım ki orada ek yakıtın ihtiyacı olduğunu bize göstersin. Menzil düşmedi. Bir ilk arkadaşlar 100 kilometre kolay kolay menzil düşmüyor. Sonra daha hızlı düşmeye başlıyor. 7-8 kilometrede bir 10 kilometrelik menzil düşüşü oluyor. 8 litre yine kabul edilebilir. Yani ara ara çıkıp gazlamalı bir kullanımımız oldu. Yakıt aldıktan sonra da 7.1. Yani uzun yolu ben burada referans alıyorum kendime. Çünkü her türlü 6,5 litre bandına yaklaşmış oluyor tekrar tekrar. Evet, pahalı bir <laughs> video çekimi oldu arkadaşlar. 1300 liralık yaklaşık yakıt alıp böyle bir içerik oluşturmuş oldum. Şimdi pompa ölçümünü ve gerçek yakıt tüketim verilerini de görmüş oldunuz. Günlük kullanımda da zaman zaman Maslak trafiğine de giriyorum. Dur kalkım çok oluyor. Temde akıcı sürüş de sağlamaya çalışıyorum. Ara ara hızlanmalar, performans kullanımı ve sakin kullanımlar da yine aynı şekilde mevcut. Bunlar yani İstanbul'da bir karma kullanıma denk geliyor. 1.2 TSI açıkçası ben 1.4 TSI'ye yakın yakar zannediyordum. Ama biliyorsunuz bu 1.2 TSI'lar X8 valve gelmişti. Sonra 16 valve'e güncellemesi geldi BMT motorla birlikte. Leon'da da 16 valve'lik versiyon mevcut. İlk çıkan Jetta'lar 1.2 TSI'de çok fazla yakıyordu. Onun sebebi 8 valve'lik olmasıydı. Sonra 16 valve'e geçince tüketimde ciddi şekilde bir iyileşmeler gözlemlenmeye başladı. Bunu da biraz nimetini açıkçası kullanmış oldum. Evet arkadaşlar, keyifli hafta sonları herkese. Yeni içeriklerde, yeni testlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu hafta güzel bir çekim haftası olacak benim için. Kafamda çok fazla araç var. Yine bir aksilik olmazsa önümüzdeki haftaya iki yeni araç testiyle sizlere seslenmiş olacağım. Hoşçakalın.